Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Cuphead oynadık. Ee, arkadaşlar bu videonun seslendirmesini yaparken hastayım. Boğazım ağrıyor. O yüzden sesim kötü çıktıysa hastalığımı suçlayın. Ayrıca ben Magma ve kardeşim Cuphead olacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Oyunun hikayesi kısaca şöyle. Karakterlerimiz evden kaçıp bir kasinoya gidiyorlar. Orada şeytana karşı bahis yapıyorlar ve bahisi hemen kaybediyorlar. Niye? Çünkü şeytan. Acık düşünselermiş keşke. Şeytan onların ruhlarını bağışlayacağını söyler. Ama hemen öyle olur mu? Tabii ki de hayır. Keşke öyle bir dünya olsa, değil mi? Her neyse, oyunun amacı şeytan için ruh toplama. Parmağımızdan ateş alarak ruh topluyoruz. Bu kadar basit. Ve oyunun şu ana kadarki en zor yerine geldik. Öğretici. Şu ana kadar gidiyorum çünkü daha başlamadık bile. <laughs> Neyse, öğreticiden sonra öğreticinin sonundaki parayı aldık ve asıl büyük engele geldik. Tamam tamam, büyük engel bu değildi. Burada sadece hangi parmak silahını seçeceğimizi karar vereceğiz. Domuz!
Tamam, domuz olabilir adam.
Domuz! En sevdiğim renk kırmızı diye bunu alacağım.
Şöyle.
Ama dur. Yeşil de burada çok güzel gözüküyor. Hep sniper'ları severim, bunu alacağım. Aynen. Sniper en sevdiğim şeylerden biri. Sen?
Evet, bu sanki pompalı gibi değil mi?
Ha evet.
Bunu çözemedim. Bu
Bu bumerang mı? Okudum, altını okudum biraz önce.
aynen rebound falan yazıyor ama ben smoke bomb bomb bomba mı atıyoruz?
Roundabout.
Smoke bombası. Sonra atıp kaçabiliriz belki. Burada can alıyoruz. Şu pompalı gibi bir şeyden alayım ben.
Basit zaten. Tamamdır. O zaman başlayalım hadi bakalım. Ha.
Top da atıyoruz galiba anlayabildiysem.
<clears throat> Nasıl top? Neyse.
Hmm.
Üçgene basarak almamız lazım bunları.
Shot B, shot A.
Diğerlerine, diğerlerinde de belki bir şey vardır.
Hı hı.
Yok.
Bir şeycik yokmuş.
Yok. Bu ne liste?
Burada bir listemiz varmış. World üç.
Ne lan?
Oo, tam tamına dört.
Dört tane dünya mı var?
Aynen. Bunun serisi gelir diye düşünüyorum. Ben takayım o zaman şöyle.
Her şey hazır, o zaman hadi gidelim. Buna nereye gidelim?
Şu bu ne? Bu ne?
<laughs> Copyright.
Run and Gun.
<laughs> Run and gun.
Aa, girelim.
Bakalım. <coughs> Altı saat sevdim.
Evet.
Detay. <laughs> Çünkü çok kasıyor da hep, hep beklemek zorundayız. O yüzden. Arkadaşlar, burada neden bu kadar hiperaktif olduğumu sorabilirsiniz. Biraz önce kahve içmiştim. Ve gerçekten yerimde duramazdım. Bana kahvenin bu kadar dokunduğunu o zaman öğrendim. Ve o zaman da hastaymışım yani.
Koşmak için tıkladım. Dur bakayım. E, benimki benimki normal mavi ya. Ha dur. Aa. Benimki pompalı gibi galiba.
Silahları basitçe öğrendikten sonra nasıl kullanıldığını falan Run and Gun'ı yenmeye çalıştık.
Hayır ya.
Anacığım, hayır ya. Bilmiyorum gerçekten oyun hakkında pek bir fikrim yok.
Şurası biraz değişik. Aa, burada bir boss var galiba.
Bak bak arkadaşlar, gerçekçi ağaçlar kesinlikle gerçek olan ağaç. Aralarında hiç fark yok, hepsi aynı demek istiyorum.
Şurası işte garibime geldi. Burası girsene bakalım.
Ha, buraya mı? Ha.
Rules of and Loose. Regular Simple.
E şeyde regular simple diye sormadı. Neydi, run and gun yap.
Evet. Şunda niye sormadı ki?
Gir bakalım bir tane.
Bu boss fight mı acaba?
Lupe, Gupe de Grande. Tanıdık geliyor nedense. <coughs>
Girelim.
Keşke bu bosslarla yetmeden önce bu boss'un ne kadar zor olduğunu bilseydim. Yani muhtemelen genelde zor değil. Ama bizim için çok zor geldi. Baştan tabii.
Peri. Öldüm. İkimiz de öldük ya. Tekrar tekrar.
Tekrar.
Yukarı yapınca... Hayır ya, nasıl?
Neden ilk, ilk başta en zor bossları koymuşlar hiçbir fikrim yok. Oh. Denemelerden sonra boss'u birkaç kere daha denedik ama beceremedik. O yüzden başka bir boss'la devam edeceğiz.
Buram bende olsa. Niye gitmiyor oraya?
Merdiven yok be gerizekalı. Ee, zıpla Aa, bir dakika, zıplayabilirdik.
Merdiven mi olması gerek?
Zıplayamıyoruz, hayır. Neyse, e, bu var.
Şunlara girelim. Evet. Ne oluyor lan?
Tamam.
Solucan atıyor.
Solucanı sanırsam peri yapabiliyoruz.
Sanmıyorum.
Ben yapacağım peri. <laughs> Peri yapılıyor.
Evet, yapılıyor.
Pembe şeyleri peri yapılıyor. Üf. Nasıl kurtardım ben oradan? Oh.
Zor ya.
Hah, yendik.
Çok kolay yendik. Anam!
Ayrıldık.
Soğan ayrılmamız kötü bir olaydı diye biliyorum.
Kardeşim benim. Soğan. Soğan ağlıyor. Yazık soğan. Yerimde duruyorum şu anda. Bir şey yapamaz bana. Vuramadı.
Yukarıdan ağlama şeyleri geliyor.
Anam.
O kötü.
Al, sen gözyaşlarına ağlama şeyi mi diyorsun?
<laughs> Yok işte işte.
Heh.
Soğan.
Bu kaç, kaç tane var böyle? Ben şunu kullanırsam belki havuçları vurabilirim şu anda.
Havuç. Yani dizide izlediğimize göre bir tane de olması lazım.
Bir şey diyeceğim. Bence havuçlar bize can veriyor Karan.
Sanmıyorum.
Bak kandırdı beni. Nasıl ya?
Bu adamın beyni çok çalışıyor senin gibi.
<laughs> Keşke. Özelliğini zıplayıp kullanırsam belki sen bayağı efektif olabilir.
Nasıl böyle mi? Ay.
Şey, e, üzerine zıplayarak kullan.
Şöyle.
Evet öyle. Yuh. Hadi. Öyle. Hadi çok iyi damage yaptım ona. Bizim e, bundan sonra bir tane de olsa gerek. Çok basit.
Hayatımda ilk defa uçan havuçlardan kaçıyorum yani.
Ha?
Hiç düşünmezdim. Uçan havuçlardan kaç kaçacağımı.
Kazandık mı?
Ana kart dedi. İlk kazandığımız şey de en basit büyük ihtimalle.
Evet, ilk denememizden bir boss'u yendik. Kendimizden açıkçası ben gurur duydum.
Aa, results mu var?
Test. Bakalım testten kaç olduk? Anne testi geçemedi. Öyle diyeceğim.
B aldık. Gayet normal.
Ha, bize para verebilir.
Hmm.
Vermedi.
Tamam, para vermedi. Zaten soyguncudan beklenen oyun.
Yapalım. Video bir saat olmasın diye bu savaşın sonuna atlayacağım şimdi.
Hayır. Hayır, yakına gelince ölüyormuşuz.
<laughs> Daha inanmıyorum. Böyle.
Bu arada bunun da bir değişikliği yok galiba ya. Hep aynısı geliyor.
Evet, sadece sanırsam sadece şey geliyor. Aa, öldürdük, easy. <laughs>
Tamam, kolay bir boss bu ya.
Bence o mavi toptan çok daha kolay bir boss'tu.
Aynen aynen, kesinlikle daha kolay bir boss'tu ya.
Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim ki bu adadaki en zor boss'muş. Aslında biraz önce çok kolay dediğimiz en zor bosslardan biriymiş. Biz bunu bilmezdik. Ben bilmezdim. O da bilmezdi. <laughs> Komik oldu azıcık ama.
Evet, yeni bir alan açıldı. Şöyle gidelim.
Nasıl bir boss? He?
Hmm, bunun bir simple regular seçimi yok.
Evet. Ne?
Girdik içeri. Help.
Ne? Ha, biz öldüreceğiz bunu.
Bunu yardım mı edeceğiz buna?
Ölmüyorlar.
Ölmüyor.
Ölmüyorlar. <laughs> Özür dilerim. Şey, e, ölmüyorlar, ölmüyorlar. Bağırışım benim çok komiğime gitti. Kestim mi orada bilmiyorum. Ama bunları şey üzerlerine zıplamamız gerekiyor. Yani peylememiz gerekiyor. Bunu da sonuna saracağım şimdi.
Sol benim.
<laughs> Çok da boss. Pot.
Sağ senin, sol benim.
O zaman yer değiştirelim. Bir şey diyeceğim. Bebek düşünürdüm. Biberon falan düşünürdüm ama biberon yok. Sadece
Küçüğü daha fazla yaşı olması biraz... Kazandık, tamam mı?
küçük neden yaşlı? Neyse.
Şimdi bunu mu öldüreceğiz? Bak orada bir şey var. <gasps> Aa, dizideki şey bu.
Sıkamıyorsun. Aa, dizideki hayalet.
Dizideki ve oyundaki e, hikayeler değişik galiba.
Çok çok daha değişik gözüküyor.
Yani aynı gözüküyor, çok da şey değil.
Hayır, bir dudak dudak suyu sürmüş.
Bize niye yüklendi?
Sanırsam bize öpücüğünü yolladı. <laughs> O zaman ne kadar mutlu biri olurum. <laughs> Ne verdi bakalım?
Aa, adliye binası parçalandı.
Süper.
Bir çaydanlık açtık.
Kesin yardımcı. Bak bize yardımcı küçük bir adam açtı değil mi? Bakayım. Şu dağda yok. Şu B'de yok. Süper. Ha, yeni bir şey açılmış bak.
Lisede falan mı var?
Süper'de yeni bir şey açılmış. Charm'da da yok. Liste. Ha, listede bir şey yok.
Süper art.
Süper art. Yani şimdi yanımızda küçük bir adam olacak. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Nerede deneyelim?
Şunu boss fight'a girebiliyor muyuz? Hayır.
Ben öyle boss fight olacağını düşünmüyorum.
Yukarı falan çıksak baksana şurada bir adam var. Onunla da konuş. Bu
Burada kaldık mı biz ya? Dur.
İnelim gel. Biz yukarısını açmak için şu boss'u tamamlamamız lazım değil mi?
Aşağı inelim.
Mavili.
<laughs> Evet.
Hadi gel, bence yaparız.
Yapar mıyız? Dur ben neredeyim ya? Ben Magman'im değil mi?
Gel.
<clears throat> Evet. Hadi bakalım. Deneme kaç bu? beş mi? Bu boss.
Şu an yirmi beşinci dakikadayız.
Bu boss'u deneme beş olsun.
Anacım.
Harbi öldüm ben.
Evet, olabilir.
Sen, sen, sen yok mu? Neden öyle oldu?
Bende var. Ben ya başka şey seçtim mi belki ondan mı? Yendik, tamamdır.
Yendik mi?
Bak ben atınca olmuyor.
<laughs> Bu adam ilk kez ölmüş oldu.
Atamıyormuşum.
<laughs> Çok komik. Neyse.
Zorlu bir süreçti arkadaşlar. Bakalım. Test sonucu.
Arkadaşlar götümüzü yedik.
Test sonucu kaç çıktı?
Aa bak devam.
B artı bence.
Devamı ne? Bence A.
A eksi yedik ya.
A eksi yedik.
Eksi yemeseydik, B artı yeseydik daha, daha moralim güzel olacaktı mesela.
A yemek için senin o boş yerlerde ölmemen.
Amerikan oyunu.
Bir şey diyeyim mi?
Aha, yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz.
Bay- bayrak sarı oldu. Fark ettin mi?
Hep sarı, hep sarı değil miydi?
Bayrak sarı oldu. Hayır be. Aa bak.
Evet, neden sarı oldu ki?
Yorumlara soruyoruz. Yoruma sorma dansı.
Yorumlara soruyoruz.
Bence bunu tamamlayalım başta.
Babası yiyor seviyor.
Evet, uçarken herhalde şöyle daha kolay. Dur azıcık ben de yapayım.
Şu El-Kaide üyesi gibi bomba
Ve herkese göre en zor level, uçak leveli Hilda Berg'e karşı oynuyoruz.
yapıyoruz, tamam.
Ne? Ha bit yendik mi? Yok, knockout ya knockout yazmıyor.
Yendik, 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 yendik. Ne olacak?
Ha.
Ne oluyor? Bu ne tipsiz bir şey?
Ay kete.
Bu ne bir tipsiz bir şey?
Ay kete.
Aynı ne? Aynı ne?
Ay yine.
Hayır, bu doğaüstü bir şey.
Öl ay yine. Aa, ultimate.
U F O'lar mı var? Hayır, öldüm.
Wow. Wow falan. <laughs> Aha, ben de öldüm.
U F O'lara karşı ölürsek eğer.
Ben de öldüm. Kurtar beni. <laughs>
Hayır, nasıl kurtarmadı?
Çok bencil.
Nasıl kurtarmadı?
Ben öldüm. Tamam.
Niye ölüyorsun hemen? Kurtarmadan nasıl tamamlayacağız?
Öl artık. Hah. Oh.
Hayır ya. Sen biliyorsun galiba oyunu.
Para vermedi. Para vermedi.
Evet, bu geçen şeyde param vermedi mi? İlk köprüde para vermedi mi bu soytarı?
Ha?
Köprüde para vermedi mi ilk başladığımızda üç tane? Gel be.
O sanki bir elmaydı.
Gel be, gel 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 gel. Cutting Commerce. Evet, elmaymış ya.
Her neyse. Olmamış gibi yaşamam ve Flora Fury diye bir maç oynayalım. Hadi bakalım. Ee, bir şey olmaz.
Ben ne beceriksiz bir insanım. Çok beceriksiziz ya.
Ha?
Ne?
Öyle gözükmüyor. Merhabalar arkadaşlar. Bir mikrofonla oynuyorum. Bu arada dönerken e, video girişine dönmüştüm böyle. Ve bir cin geldi. Ne dedi bilmiyorum, hiç okumadım, hemen kapattım. Neyse, bu şu şey kardeşim ses Floral Fury Floral onu ye, bir tane çiçek. Birkaç kere yenmeyi denedim, olmadı, o yüzden şimdi yenmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Evet. Daha evet. Evet. Walk in the park. Şu Rasengan'ı becerememişim ya. Allah Allah. <laughs> Rasengan'ı da yapalım bakalım bu Rasengan'ı. Alışıyor mu? Hayır. Yenileceğim mi? Evet.
It's on. Hadi bakalım. Dayan, dayan. Hayır. Evet, evet. Kazandım. Sür. Perfect run. O ne demek sert? Diğer adayı bitireceğiz. Aa.